HÜRJET. HÜRJET, Türkiye'nin milli imkanlarla geliştirdiği ilk jet motorlu askeri uçağı ve bu uçak artık hangardan çıktı. HÜRJET prototipi hangardan çıkarken iniş takımlarının üzerindeydi ve uçak çekici araç yardımıyla hangardan çıkarıldı. HÜRJET ilk uçuşunu 18 Mart 2023'te gerçekleştirecek ve hangardan çıkan prototipte şu an motorların entegre edilmediği görüldü. İlk uçuşuna 4 ay bile kalmadığı için motor entegrasyonunu çok kısa süre içerisinde yapılacağını öngörmek zor değil. Motor entegre edildikten sonra da yer testleri başlayacak ve inşallah 18 Mart'ta bir aksilik olmazsa Hürjet'i havada göreceğiz. HÜRJET projesi yakın zamanda tam anlamıyla devlet koruması altına alındı. Savunma Sanayi İcra Komitesi Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı için ilk HÜRJET siparişinin verilmesi yönünde karar aldı. Bu karar önemli. Çünkü TUSAŞ Hürjet'i öz kaynaklarıyla yürütüyordu. Bu kararla birlikte proje devlet zırhına bürünmüş oldu. Zaten olması gereken de buydu. HÜRJET, Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın envanterindeki T-38 uçaklarıyla akrobasi gösterilerinde kullanılan F-5 uçaklarının yerine geçecek. Sertifikasyon faaliyetlerinin 2025 yılı sonunda tamamlanacağı düşünülüyor. Bir jet eğitim uçağı olsa da hafif taarruz görevlerinde de kullanılacak. Bu yüzden de aslında savaş uçaklarının kullandığı birçok mühimmatı kullanabilecek. Mesela havadan havaya Gökdoğan ve Bozdoğan füzeleri, SOM seyir füzesi, minyatür bomba, MK serisi bombalar ve bunların güdüm kitli versiyonları gibi birçok mühimmatı kolaylıkla kullanabilecek. Çünkü HÜRJET bu mühimmatları taşıyacak ve hedefe gönderecek teknik özelliklere sahip. Mesela mühimmat için en önemli etken olan yük kapasitesi 2721 kilogram ve 2222 kilometre menzili var. 1.4 Mach azami hıza sahip. Yani aslında baktığınızda HÜRJET bir savaş uçağı. Bu projede ilk olarak 2 adet prototip uçabilir uçak ve 1 adet statik ve yorulma yer testi uçağı üretilecek. Jet eğitim ve hafif taarruz versiyonlarının yanında akrotim ve harbe hazırlığa geçiş versiyonları da üretilecek. Bu proje ciddi anlamda bilgi birikimi gerektiren bir proje. Bu yüzden aslında bu proje yine TUSAŞ'ın üreteceği Milli Muharip Uçak projesi içinde çekirdek niteliğinde. TUSAŞ burada edindiği bilgi birikimini Milli Muharip Uçak projesinde de kullanacak.
Aslında HÜRJET için yerli motor düşünülüyor. Ama o biraz gecikeceği için ilk etapta General Electric üretimi F404 turbofan motora karar verildi ve Türkiye firmayla 80 adetlik motor anlaşması imzaladı. Bu motor havacılıkta kendini ispat etmiş bir motor. Yüksek etki gücüne sahip ve hem savaş uçaklarında hem de eğitim uçaklarında etkin şekilde kullanılıyor. Yani HÜRJET için yerli bir motor üretene kadar bu motor bizi sorunsuz şekilde götürecektir. Bu proje aslında tam olarak isminin hakkını veren bir proje. Türkiye'nin bir alanda daha hür olmasını, yere sağlam basmasını sağlayacak potansiyeli var. Jet eğitim uçağı dendiği zaman da bunun basit bir proje olduğunu falan düşünmeyin. Jet eğitim uçakları özellikle kokpit anlamında bildiğiniz herhangi bir gelişmiş savaş uçağında ne varsa o özelliklere sahip oluyor. Zaten HÜRJET milli muharip uçağının çekirdeğini oluşturacak derken kastettiğim şey de bu. O gelişmiş sistemlerin birçoğu ya aynı şekilde ya da üzerinde ufak tefek değişiklikler yaparak Milli Muharip Uçak projesinde de kullanılacak. Peki bu proje Mart ayında uçabilecek hale gelir mi? Yayınlanan görsellerde daha motorunun bile entegre edilmediği görünüyor. Ama projeyi yürüten de alelade bir firma değil. TUSAŞ. Yani savunma sanayimizde sadece adıyla bile güven veren firmalardan biri. Haliyle yetiştireceğim dediği tarihe yetiştirebileceğini söylemek mümkün. Türkiye gurur veren ve gelişimine ortak olan projelerine devam ediyor. Bizler de sizlere bunları aktarmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin geleceğini ve gelişimini konuştuğumuz bir videonun daha sonuna geldik.